Tabii bunlar hayatımızdaki yine önemli konulardan bir tanesi. Uçmak, yolculuk yapmak, zamandan kazanmak ama hey İzmir uçağı neredesin? Evet, İzmir Sivas uçağı çoktandır tartışma konusu. Ya en son bir ara göründü, sonra tekrar kayboldu. Uçak şu anda daha çok paranın kazanıldığı ülkelere uçuyor sanırım. Çünkü bu iş böyle. İşin gerçeği yani nerede çok fazla ekmek var oraya gidiyorlar. Efendim İzmir Sivas uçağı kayıplara karıştı. Direkt uçuşlar ne zaman başlayacak? Vatandaş beni gördüğünde tutuyor. Ya Hakan Bey, İzmir'e uçak vardı, ne oldu kardeşim diyor. Ya yani diyoruz ya, söylüyoruz. Tüy bitti. Söylüyoruz. Yetkililere anlatıyoruz. Dile getiriyoruz. Bakın yine diyorum, yine anlatıyorum. Daha yani ne yapalım yani biz yani lütfen lütfen. İzmir Sivas uçak seferleri hala aktarmalı. Nasıl? İstanbul'a gidiyorsun efendim, sana bir İstanbul havası aldırıyor, oradan ya İzmir'e ya Sivas'a ya döneceksin ya gideceksin. İşte evet, vatandaş diyor ki biz ne zaman direkt uçmaya başlayacağız? Tabii bunu vatandaş İzmir isterken Antalya niye yok diyor. Çünkü Sivaslıların efendim böyle yoğun bir şekilde hayatlarını sürdürdüğü iller belli. Antalya'ydı efendim, İstanbul'du, İzmir'de özellikle bu iller tabii ki çok Sivaslılar için elzem illerin başında yer alıyor ve zamandan kazanmak adına da uçak yolculuğu birçok kişinin de tercihi. Tabii biletler pahalı mı? Pahalı yani. Şimdi onu da söyleyelim yani, rakamlar ekonomi süre içerisinde. Ha, otobüs o da yine öyle. Yani şu anda İstanbul'a 550 liraya falan herhalde bilet kesiliyor. İşte İzmir İstanbul uçak biletleri de 1100 lira, 1050 lira, yani iki katı diye düşünebiliriz. Yani önceden çok daha böyle ekonomik uçabiliyorduk ama hala uçmak isteyenler var mı? Var. Onlar için bu hizmetin gelmesi lazım. İşte İzmir Sivas uçak seferleri hala aktarmalı. Vatandaş diyor ki yetkililer ne yapıyor? İşte burada Ticaret ve Sanayi Odası'nın, Sivas Belediyesi'nin, diğer STK'ların, Sivas Valiliği'nin, yani insanların herkesin bir araya gelerek bu uçak seferlerinin efendim Sivas'a kazandırılması gerekir. Yani Sivas'ta hani diyorlar ki kardeşim yolcu mu var? Var. Bakın geçtiğimiz gün Sivasspor Trabzonspor'la Turkcell Süper Kupa'da karşı karşıya geldi ki biz de maça gittik, Tokat'tan uçtuk. Yani Sivas'ta uçak az olduğu için yolcunun işte efendim kapasitesi belli zaten, uçak doluyor ve sonra dedi ki yan komşu ilden uçtuk. Olmuyor mu? Kayseri'den de uç. Ha, evet ya konsun da yine diğer illerden de uçuş olsun ama direkt olarak bir tane İzmir uçağımız, Antalya uçağımız mutlaka şart. Bu yönde işte STK'ların, odaların yani bastıracağı konu bu. Yani gidecekler efendim, konuşacak. Ha, olmadı mı? Ya bence hani diyor ya biz bazen diyoruz efendim çok zenginimiz var. Hani bu da çok böyle konuşulur. Çok böyle zenginimiz var memlekette. Ha birileri bu işe yatırım da yapabilir. Yani uçak kiralanabilir. İzmir işte Sivas arasında bir uçak Sivaslı iş insanlarının sistemiyle işleyişi haline getirebilir. Fikir bak ben söylüyorum. Yani fikir aklımıza geliyor, paylaşıyoruz. Yani olur mu olur bilmem. Yani o Ne kadara kiralandı, işte bu işin ticari boyutu nedir falan onu bilmem ama olamaz mı, olabilir. Hadi o tamam, çok uzun bir mevzu diyelim ama mevcut elimizdeki İzmir uçağı, İzmir Sivas uçağı şu anda yok. Aktarmayla efendim yolcular bu şekilde bir sıkıntı yaşıyor. Bize de ilettiler. Biz de elçiye zeval olmaz diyoruz. Bir kez daha bunu gündeme bugün getirmiş oluyoruz efendim. İzmir Sivas uçağı kayıplara karıştı. Açıklama yapan yok. Bununla ilgili konuşan yok. Bir şey söyleyen yok. Biz de diyoruz ki vatandaş soruyor. Biz de efendim burada bunu paylaşalım, aktaralım. Vatandaşımız için yetkili merciler rica ediyoruz. Söyleyin efendim, bu uçaklar neden Sivas'tan direkt uçmuyor?